eBay'den Amazon'a nasıl dropshipping yapılır? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Bu video içerisinde sizlere eBay'den nasıl Amazon'a dropshipping yapılır bunları göstereceğim. Bunları yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğini, suspend yememenizi dikkat etmeniz gereken önemli kuralları ve ürünlerinizi nasıl otomatik bir şekilde sürekli olarak Amazon'da satabilirsiniz. Adım adım bilmeniz gereken bütün bilgileri sizlere bu video içerisinde anlatacağım. Kanala abone olarak desteğinizi gösterdiğiniz takdirde sizlere böyle güzel içerikleri ayırarak sürekli olarak kazanmanız, kişisel ve finansal özgürlüğünüzü başarılı bir şekilde doğru adımlarla ilerlemeniz için sizlere ben ve takım arkadaşlarım yardımcı olacak. Eğer sizler de hazırsanız nasıl eBay'den bu sefer Amazon'a, biliyorsunuz her zaman Amazon'dan eBay yapıyorduk. Peki bu sefer eBay'den Amazon'a nasıl yapılır? Ürünleri nasıl siparişini göndereceğiz? Şimdi onları da göstereceğim. Şimdi adım adım arkanıza yaslanın. Yapmanız gerekenleri detaylı şekilde bir kağıt kalemi not alarak yazın. Not, bunu yapmadan önce arkadaşlar Amazon satıcı hesabınızın olduğuna emin olun. Dedikten sonra eğer hazırsanız hemen gelin bilgisayarın içerisinde size neler yapmanız gerektiğini adım adım göstereyim. Peki arkadaşlar, öncelikli olarak ben WatchGuard nokta com'a geliyorum. WatchGuard nokta com eBay üzerinde satılan en çok ürünlerin nasıl satıldığını, ne kadar aralıkta satıldığını gösteriyor. Buradan yapmanız gereken şey hangi Amazon Marketplace'te ürününüzü satıyorsanız Amerika, İngiltere ya da diğer market, buradan ülkenizi seçmeniz gerekiyor. Ben buradaki senaryoda U K yaptım ve buradan arzu ettiğiniz takdirde kategoriyi seçebilirsiniz. Ve buradan Show Me deyip direkt ürün araştırmasını yapıyorum. Bu WatchGuard arkadaşlar ücretsiz olarak sizlerin kullanabileceği bir site. Ve burada en çok satan ürünleri ben burada görebiliyorum. Amazon'da ürün listelerken ortalama olarak benim normal kendi kişisel standartlarıma göre yirmi ile elli pound arasında ürün ve genellikle çok hızlı bir şekilde satacak tempolu ürünleri satmaya çalışıyorum ben. Sizler tabii kendi ihtiyaçlarınıza göre kullanabilir ve ürünleri araştırabilirsiniz. Jungle Scout ya da Helium on ya da diğer yazılımlar gibi yazılımlara tonlarca para ödemek yerine arkadaşlar ücretsiz olarak buradan gelip satan ürünleri zaten görüp ki buradan baktığınız senaryoda gelin bir tane ürüne tıklayalım. Zaten yirmi bin kere üzerinde satmış. Yani bugün saatte bir tane görüntülenme alıyor ki bu ürünü sizler de marka tescili, trademarklarını kontrol ederek eBay'den Amazon dükkanlarına yükleyebilirsiniz. Kısa bir not arkadaşlar, ürünlerinizi listelerken ürünlerinizin trademark olmadığını detaylı şekilde emin olun. Bunun için çok basit bir şekilde ürünlerin trademark isimlerini internetten kontrol ederek yapabilirsiniz dedikten sonra ikinci aşamaya geliyoruz arkadaşlar. Satacak ürünü bulduk, nasıl listeleyeceğiz? Sizlere aşağıda bir yazılım programı vereceğim. Benim de yıllardan beri üzerinde çalıştığım ve arkadaşlarımın yazılımı Hustle Got Real. İlk on ürününüzü ücretsiz olarak yükleyebilirsiniz. Şimdi ilk yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, Hustle Got Real'a geliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra Amazon hesabını bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra buradan arzu edersiniz bu ürünü seçebilirsiniz. Arzu edersiniz buradan en iyiye tıklayarak istediğiniz dükkanı seçebilirsiniz. Ben buradaki senaryoda eBay'i seçiyorum. eBay'i seçtim. Done dedim. Done dedikten sonra satan ürünler karşıma çıktı. Ve buradan kar marjınızı ayarlarsınız. on pound diyelim, örnek veriyorum buradaki senaryoda. Bana on poundluk ürünleri buradan çıkartıyor. Şimdi bu şekilde ürünlerinizi arzu edersiniz bir klikle hepsini buraya atabilir Ve bir saniyede şöyle list product derseniz dükkanınıza yükleyebilirsiniz. Her nasıl program trademark olan ürünleri yüklemeyecektir. Fakat bunu böyle yapmanız doğru bir şekilde olmayacaktır. Sebebi şu arkadaşlar, ürünlerinizi rastgele tonlarca şekilde daha önceki eski dropshipperların yaptığı gibi bin tane ürün yükleyip de dua etmek yerine ürünlerinizi detaylı şekilde hızlı bir şekilde daha demin gösterdiğim gibi bakıp bu ürünleri listelersiniz. Çok daha hızlı bir şekilde ürünleriniz satılacaktır ve ayrıca ürünlere özen gösterdiğiniz için bu şekilde ürünlerinizin daha hızlı bir şekilde buy box almasını sağlayacaksınız. Tabii ki bu çok daha farklı bir kombinasyon olduğu için ben buradan ürünleri bu şekilde size gösterme amaçlı yüklüyorum. Sizler lütfen ama lütfen ürünlerinizin gerçekten platformda satıldığına emin olun. Peki bu şekilde ürünlerinizi araştırdık ve yükledik ve ürünlerimizden bir tanesi örnek verdiğimizde burada yüklendi ve satıldı ve görmüş olduğunuz gibi bir tane ürünümüz şu an siparişte ve ürün gelmiş. Şimdi biz bu ürünü nasıl müşterimize göndereceğiz? Gönderirken nelere dikkat ediyoruz ve nasıl yapıyoruz? Sizlere adım adım bunları göstereceğim. Şimdi ilk senaryoda arkadaşlar yapmamız gereken ilk şey burada Buy Shipping bölümüne tıklamak. Siparişimiz gelmiş, yüklemiş. Burada müşterilerimizin bilgilerini göreceğiz. Şimdi bu ürünü gönderebilmemiz için ikinci senaryoda ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen geliyoruz. Buradan ürünün adını alıyoruz. Buradaki ürünün adı Turbo Bot Wheel. Hemen ben My Listing bölümüne geliyorum ve listelediğim ürünü eBay'de bulmam gerekiyor. Buradaki senaryoda Turbo yazmıştık. Turbo ile ilgili ya da buradan A S I N numarasından da kontrol edebilirsiniz. Arzu ettiğiniz takdirde. Şuradan A S I N'ini alıyorum. Yapmak mantık sadece ürünü bulmak. Şuraya yazıyorum. Ürün burada karşıma çıktı. eBay U K'de search var. Buraya tıklıyorum ve ürün karşıma çıktı Argos'ta. Şimdi arkadaşlar ikinci adımda neler yapıyoruz? İkinci adımda bu ürünü baskete yüklüyoruz ve bundan sonra check out one item diyoruz. Eğer Top Cashback ve diğer siteleri kullanıyorsanız da çok işinize yarayacaktır arkadaşlar. Ürünlerinizi eBay'den alırken hem eBay hesaplarınızı daha iyi bir şekilde alıcı hesabı ve satıcı hesabı olarak kullandığınız için daha çok feedback alıyor. Böylelikle hem eBay hesaplarınızı güçlendiriyor. Ayrıca ürünlerinizi Top Cashback ve diğer cashback sayfalarından alarak da paralarınızı daha fazla bir şekilde geri kazanabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi bazı platformlar sizlere yüzde beş, bazıları yüzde on, bazıları yüzde yirmi cashback veriyor. Ve kredi kartlarınızda eğer cashback içeriği sağlıyorsa ki genellikle bunlar Amex kartları oluyor. Bu kartlarla alışveriş yaptığınız zaman ortalama olarak yüzde beşe varan bir geri dönüş alıyorsunuz. Böylelikle hem ürünleri alırken hem de satarken kazanmış oluyorsunuz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ürünleri satın alma sürecine geldik. Burada post bölümünün change yapıyoruz ve buradan yeni bir adres ekliyoruz. Add new address. Şimdi buradaki senaryoda geliyoruz. Müşterimizin adres bilgileri burada. Hemen bunları hızlı bir şekilde kopyala yapıştır yaparak bizim kendi dükkanımıza ve ürünümüzü sanki kendimize alıyormuş gibi alıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Ürün adres bilgileri. Sizler bu kısımları göremeyeceksiniz çünkü edit olacak arkadaşlar. Burada blur olacak müşterilerimiz için. Fakat sizler arzu ettiğiniz takdirde sadece müşterilerinizin bilgilerini sisteme bu şekilde rahat bir şekilde girebilirsiniz. Bundan sonraki süre içerisinde yapmanız gereken tek şey arkadaşlar bilgilerinizi buraya taşımak ve bundan sonraki süre içerisinde göndermek. Herhangi bir şekilde region bölümünü bilmiyorsanız hepinize tavsiyem arkadaşlar sadece Google'a bu adresi yazın Yazdıktan sonra burada sizlere Check My Postcode bölümü çıkar. Tabii başka bir şeye de bakabilirsiniz. Burada lokasyon olarak neresi olduğunu daha kolay bir şekilde görebilirsiniz. Burada sizlere yazıyor. Hızlı bir şekilde bakarsak burada bölüm olarak nereye yakınmış? Şuradan South Reddish, Manchester. Peki adres bilgilerinizi sisteme ekledikten sonra arkadaşlar ürünlerinizi sipariş etmek için hazırsınız. Yapmanız gereken tek şey, eğer eBay için voucher kodunuz varsa da buraya ekleyerek arkadaşlar işlemleri kontrol ediyorsunuz. Buradan ödeme bilgilerinizin sistemde gidecek adresi son bir şekilde tekrar kontrolünü sağladıktan sonra yapmanız gereken tek şey arkadaşlar Confirm and Pay diyoruz. Confirm and Pay dedikten sonra arkadaşlar ürünlerimiz müşterilerimize gönderiyor çok kısa bir şekilde. Bundan sonra yapmanız gereken tek şey arkadaşlar sadece ürünlerinizin size geldikten sonra takip numarasını Amazon'a girmeniz. Bu çok ama çok önemli. Her nasılsa Amazon'da çoğu arkadaşın, burada görmüş olduğunuz gibi siparişimiz çıktı. Amazon'da çoğu arkadaşımızın yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi kargo takip numarasını göndermemek. Bakın ürünü burada kırk pound'a yakın bir paraya sattık ve burada baktığınız zaman arkadaşlar yirmi yedi pound gibi parayı aldık. Yani yaklaşık fee'ler çıktıktan sonra on pound gibi bir para bizde kalıyor. Ve böylelikle hem eBay'den hem de Amazon'dan da ürünlerimizi satarak daha çok para kazanabiliriz. Çünkü böyle bir sistem, öyle bir yeni bir sistem var ki arkadaşlar bu şekilde çok hızlı bir şekilde ürünlerinizi satabilirsiniz. Peki bundan sonra ne yapmanız gerekiyor? Bundan sonra arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. Ürünlerinizi, siparişlerinizi dispatch olarak müşterilerinize gösteriyorsunuz. Bundan sonraki süre içerisinde tekrar geri gelelim sipariş bölümüne. Sipariş bölümünde arkadaşlar Confirm Shipment bölümüne tıklıyoruz. Confirm Shipment bölümüne geldikten sonra burada Select Option diyor. Diyor ki bize hangi adresle gönderiyorsun ya da neyle? Other diyorum. Other dedikten sonra hangisi diyor? Bu ben burada Blue Care Express diyorum ve bundan sonra geliyorum hemen Tracker Fast'e. Tracker Fast ne yapıyor arkadaşlar? Tracker Fast ürünlerin kargo numarasını çevirmemizi ve convert etmemizi sağlıyor. Ürünlerin çıkış yerleri gözükmesin diye. Böylelikle ürünlerimizi Amazon'a yüklerken hesaplarımız bu sebepten dolayı suspend olmuyor. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar bu adımda hem müşteriler ürünlerin kargo takip numaralarını kontrol edebilirken hem de bu şekilde sizler daha çok ve daha güvenli bir şekilde ürünlerinizi satabiliyor ve sağlıklı bir şekilde Amazon hesabınıza suspend yemesini engelleyebiliyorsunuz. Buradaki adımda Tracker Fast'e girerek arkadaşlar sizlere sunmuş olduğumuz telefon numaralarından tutun diğer firmalara kadar FedEx, U P S, U S P S, Hermes gibi diğer bütün firmalarla çalışıp kargo numaralarını çevirebiliriz. Bunu Facebook Market bir platform değil, bütün platformlar içinde kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey çeviriye başla diyerek arkadaşlar sisteme girerek kargo takip numaranızı girmeniz. Yapmanız gereken tek şey burada sizden istenilen bilgileri sisteme girmek. Ondan sonra size göndermiş olduğumuz eBay'in adresinde telefon numaralarınızı ve diğer numaralı bilgilerinizi sistemde göreceksiniz arkadaşlar. Ve böylelikle sisteme ekleyeceksiniz. Buradaki senaryoda ben eklemiyorum. Sadece buraya B C A yazıyorum ve burada kargo numarası koymam gerekiyor çünkü şu an olmadığı için koyamıyorum. Ne yapıyorum? O süre zarfına kadar arkadaşlar Royal Mail'i seçiyorum ve burada option soruyor bana. Ben sadece e, buradaki senaryoda other diyorum ve Confirm Dispatch diyorum. Bana bundan sonraki süre içerisinde arkadaşlar eBay tarafından aldığım ürünün kargo numarası gelecek. Geldikten sonra ben kargo numaranı sisteme güncel bir şekilde yükleyeceğim ve sürekli olarak Amazon hesabımda sağlıklı kalmasını sağlayacağım.
Almış olduğum eBay'deki kargo takip numarasını ben müşterime ulaştıracağım ve buradan kargo takip numarasından çevirip Amazon'a gelip yükleyeceğim Blue Care Express olarak. Sizler arzu ettiğiniz takdirde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, Amazon'da dropshipping bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi ürünlerinizi gönderme sürecinde yapmanız ve bilmeniz gereken altın kurallar. Sizlere tonlarca kişi Amazon'la ilgili eğitim anlatmış ya da herhangi bir şekilde taktik öğretmiş olabilir. Her nasılsa olayın kuralları ve avantajlarını bildikten sonra herkesten daha çok kazanabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey nereye bakacağınızı bilmek. Bakın burada herkesin baktığı yeri araştırıp herkesin kullanmış olduğu Helium ten'den, herkesin kullanmış olduğu Jungle Scout'tan, herkesin öğretmiş olduğu standart yirmi elli pound aralıktan, aynı kategoriden ürün bulmaktan ve o ürünleri Amazon'a yüklemekten, herkesin öğrettiği taktikle ne kadar daha çok para kazanmayı bekliyorsun? İşte bu size göstermiş olduğum belki Türkiye'de ilk olacak şekilde eBay'den Amazon'a drop sistemi. eBay algoritmasında inanılmaz derecede uygun ve güzel ürünler var ve bunu kimse bilmiyor. İşte bu sayede siz başlayabilir ve benim yapmış olduğum gibi sizler de sürekli olarak satış yapıp para kazanabilirsiniz. Bu işi profesyonel bir şekilde yapmak istiyorsanız arkadaşlar ve gerçekten kişisel ve finansal özgürlüğünüzü kazanmak istiyorsanız akademi nokta digital market mentoring sayfamıza gelerek bizler de size sunmuş olduğumuz özel ayrıcalıklı paketlere bakabilirsiniz. Ayrıca özel Facebook, Telegram gruplarımıza katılarak soru, görüş ve önerilerinizi ben ve takım arkadaşlarım orada ücretsiz bir şekilde yardımcı olabilmek adına sizleri başarmanız için orada olacağız. Sizler eğer kendi ticaretinizde gerçekten bu kadar basit bir şekilde tonlarca para vermeden sadece ürününüzü alıp bir yazılımla ücretsiz olarak Amazon'a yükleyip para kazanmak istiyorsanız ve bunu doğru ve düzenli bir şekilde nasıl yapılacağınızı bilmek istiyorsunuz ki buradaki senaryoda trademark, ürün markaları ve ürün listeleme süreci çok önemli arkadaşlar ve bunu kargo numaralarını convert yaparak da nasıl Amazon hesabınızı güvenli bir şekilde koruyup üç ASIN suspend'i gibi diğer açılış suspendleri gibi şeylerden uzak durmak istiyorsanız sizler için hazırlamış olduğumuz özel paketlere bakmanızı tavsiye ederim. Ayrıca son olarak da on beş ayın on beşinde arkadaşlar yapmış olduğumuz özel seminere de katılarak sizler yerlerinizi ayırabilir, internet sayfamızdan ulaşabilir. Sizler için en doğru iş modelinin hangisinin olduğunu sizlerle beraber yapmış olduğum webinarda konuşarak, tartışarak karar verebiliriz. Eğer e-ticarete başlamak istiyorsanız bence şu an sizin için en doğru zaman. Eğer hazırsanız kimsenin bilmediği eBay'den Amazon Dropshipping'e hoş geldiniz. Umarım bol satışlar yaparsınız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak kanala abone olabilir. Soru, görüş öneriniz varsa lütfen aşağıda bizlere yazarsınız. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışabiliriz dedikten sonra gününüzün güzel geçmesi ve ömrünüzün sonuna kadar sevdiğiniz şeyi yapabilmeniz dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.